Bazı gazanamelerde şu ayeti kerime yer alır. O dilediğini aziz eder, dilediğini zelil kılar. İyilik onun elindedir. Nitekim e, tarihte de bazı zayıf kişilerin, maddi yönden zayıf olan bazı kişilerin çok büyük muvaffakiyetler elde ettiği görülüyor. E, Kayı aşireti bunun en büyük örneklerinden birisi. Kayı aşireti e, Söğüt ve Domaniç bölgelerine geldiğinde çok büyük maddi sıkıntılarla karşılaştı. Ee, Osman Gazi komutasındaki Kayı aşireti Söğüt ve Domaniç bölgesinde e, seyahat yaparken o bölgelerde bulunan kafirlerin tacizine maruz kalıyordu. Yani yaylak ve kışlak arasında Söğüt ve Domaniç bölgesinde gidip geldikleri sıralarda bazı ihtiyaçlarını gidermek amacıyla Domaniç bölgesine gittikleri sıralarda orada bulunan Haçlılar bu bölgedeki Müslümanların, Kayı aşiretinin mensuplarının yolunu kesiyor ve onları rahatsız ediyordu. Eşkıya gibi haraç alıyorlar ve oradaki Müslümanları hırpalıyorlardı. Osman Gazi bu taciz faaliyetlerini durdurmak istiyordu. Ancak elinde bunun için yeterli bir kuvvet söz konusu değil. Ee, birinci el kaynaklarda ifade edildiğine göre Kayı aşireti o bölgeye ilk geldiğinde kelimenin tam anlamıyla acınacak bir haldeydi. Çok büyük maddi sıkıntılar yaşıyorlardı. Dolayısıyla orada bulunan tekfurlarla savaşabilmeleri söz konusu dahi değil. Ancak Osman Gazi içinde bulunan din gayretinden dolayı Müslümanların bu şekilde taciz edilmesinden e, taciz edilmesine çok kızıyordu ve bunun intikamını almak istiyordu. O bölgede bulunan e, tekfurlar askeri ve ekonomik yönden son derece güçlü bir halde ve e, Kayı aşiretinin mensuplarına, e, Müslüman kayılara çok ciddi manada zulümler yapıyorlar. Söğüt ve Domaniç bölgesinde gelip giden Müslümanların yolunu keserek onlara onlardan eşkıya gibi haraç alıyorlar. Küçümseyici davranışlarda bulunuyorlar.
Keçi çobanları diyerek onları küçük düşürücü e, ifadelerle rahatsız ediyorlar. İşte Osman Gazi bütün bu taciz faaliyetlerine karşı düşmana haddini bildirmek amacıyla yetmiş kişilik bir askeri birlik düzenledi. Elindeki imkanlar bu kadar. Sadece yetmiş kişiden oluşan bir askeri birlik kurmayı başardı. Rivayet edildiğine göre Osman Gazi denilen bu zat okuma yazma bilmeyen birisiymiş. Ayrıca dünyayı tanımıyor, yani savaşların ne şekilde meydana geldiğini bilmediği için sanki kavgaya gider gibi yetmiş kişiyle muharebeye gidiyor. Yani yetmiş kişiyle savaşa gidilmesi mümkün değil. Çünkü karşı taraftaki tekfurların komutaları altında binlerce asker var. Burada şöyle bir parantez açmaya çalışacak olursak, Osman Gazi'nin okuma yazma bilmemesi kesinlikle cehalet olarak değerlendirilemez. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam da okuma yazma bilmiyordu. Sahabilerin büyük bir çoğunluğu da okuma yazma bilmiyordu. Cehalet Allah'tan gafil olmayı ifade eder. Bir insan hiç kitap okumadığı halde çok ihlaslı ve takvalı olabilir. Osman Gazi bunun bir örneği. Konumuza dönecek olursak Osman Gazi kafirlerden intikam almak ve Müslümanların itibarını kurtarmak amacıyla Müslümanların üzerindeki bu baskıyı kaldırmak, Kayı aşiretinin mensuplarının bu zulümden kurtulmasına vesile olmak amacıyla yetmiş kişilik bir askeri birlikle yola çıktı. Ee, Bilecik'e doğru hareket ettiği sırada e, düşman ordusuyla karşılaştı. O bölgedeki tekfurlar e, Aya Nikola denilen bir kafirin komutası altında birleşerek Kayı Alplerini pusuya düşürdü. Osman Gazi daha önceki süreçlerde hiç muharebe görmemiş birisiydi. Yani tabiri caizse dünyayı fazla tanımıyor. Savaşların ne şekilde meydana geldiğini bilmiyor. Düşmanların pususuna düştüğünde yeğeni şehit düştü. Burada Osman Gazi büyük bir dehşet ve hayrete kapıldı.
<coughs> Kendi komutası altındaki Alpler birazcık düzensiz bir haldeydi. Yani muharebe konusunda çok fazla bir teçhizatları yok. Yani sanki kavgaya gider gibi yetmiş kişiyle hareket ettiler. Yani muharebe için yetmiş asker yeterli değil. Osman Gazi e, düşmanların okçu taburlarını, zırhlı piyadelerini ve atlı suvarilerini gördüğünde o süvari taburlarını, e, piyade alaylarını, okçu taburlarını gördüğünde dehşete ve hayrete kapıldı. Ve e, bu gördüğü manzara karşısında bayağı etkilendi. Daha sonrasında oradan zor bela ayrıldılar, ağır zayiatlar vererek. Osman Gazi burada yenildi. Zahiren yenilgi ancak e, hakikatte gerçekten çok büyük bir hayra vesile oldu. E, kısa bir şekilde ifade etmeye çalışacak olursak Osman Gazi obasına döndüğünde e, gerçekten çok üzgün bir haldeydi. Büyük bir hayal kırıklığı yaşamıştı. Yani tamamen cihat ve gaza amacıyla sadece Allah'ın rızasını gözeterek Müslümanların üzerindeki bu baskıyı kaldırmak amacıyla hareket etmişti. Tamamen halis bir niyetle yola çıkmıştı. Ancak sonucunda böyle bir hayal kırıklığı yaşadı. Ee, bu muharebede düşmanların süvari taburlarını, zırhlı piyadelerini ve okçu taburlarını gördüğünde <coughs> büyük bir korkuya kapıldı. Hayret ve korku içerisinde e, otağına geldi. Bu savaştan sonra, yenilgi aldıktan sonra e, otağına geldiğinde gerçekten bu muhareben, muharebeden çok etkilenmiş bir haldeydi. Bu savaşta Kayı Alplerinin, Müslümanların kafirler karşısında ne kadar zayıf bir halde olduğunu gördü. Çünkü Kayı Alpleri bu kafir taburları karşısında hiçbir şey yapamadı. Çok zayıf düştüler. Düşmanlar son derece güçlü bir haldeydi. Ekonomik imkanlarının çok yüksek olması sebebiyle kullandıkları zırhlar, silahlar Müslümanlarınkinden çok daha kaliteli bir halde. İşte Osman Gazi bütün bunları gördüğünde çok büyük bir dehşete düştü ve büyük bir hayal kırıklığı yaşadı. Otağına girdiğinde hiç kimseyle konuşmadan tek başına kaldı ve uzunca bir süre ağlayıp gözyaşı döktü. Müslümanların kafirler karşısında ne kadar zayıf ve e, aciz düştüğünü görünce böylesine büyük bir üzüntü ve kedere kapıldı.
E, ayrıca yaşamış olduğu bu yenilgi e, büyük bir itibar kaybı yaşamasına da sebep oldu. Zaten maddi yönden çok zayıf bir haldeler. Bir de böyle bir yenilgi alınca e, daha beter bir hale düştüler. Osman Gazi ilerleyen günler içinde endişeli bir haldeydi. Geleceğe endişeyle bakıyordu. Yani düşmanlar bu kadar güçlü bir halde, biz ise son derece zayıf bir haldeyiz. Ne yapacağız? Buralarda nasıl tutunacağız? Bu tekfurlar, bu kafirler son derece güçlü bir halde. Biz nasıl buralarda tutunacağız? Onlarla nasıl mücadele edeceğiz? Osman Gazi <coughs> e, dert ve keder içerisinde içinde bulunduğu bu zayıf hali Cenab-ı Hakk'a arz etti. Bilindiği üzere insan böyle acziyet ve zafiyet içerisinde Hak Teâlâ'ya çok daha içten bir şekilde iltica eder. Osman Gazi Cenab-ı Hakk'a şu şekilde niyaz etmiş. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara kuvvet ver. Allah'ım canıma gayretinin isteğini bağışla. Osman Gazi bir müddet bu şekilde dua ederek ağladı. Tabi yapmış olduğu bu duada, duada da pek çok anlam ve mesaj var. Onlardan bir tanesi de şu. Söylediği ilk cümlede Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara kuvvet ver diye dua ediyordu. Çünkü bu muharebede Müslümanların ne kadar zayıf bir halde olduğunu göre, gördüğünden dolayı çok muzdarip bir halde, son derece üzgün bir halde muharebe esnasında Müslümanların kafirler karşısında çok zayıf düştüğünü gördü ve bu onda büyük bir üzüntüye sebep oldu. Sonrasında da e, duasındaki ikinci cümlede Allah'ım canıma gayretinin isteğini bağışla diyor. Bana din gayreti ver, cihat arzusu, cihat şevki ver diyor. Osman Gazi bu şekilde acziyet ve fakriyet içerisinde dua ve niyazlarda bulunduktan sonra e, uykuya yattı. Son derece üzgün bir haldeydi. Cenab-ı Hak bu mücahit kulunu teselli etmek üzere ona bir rüya gösterdi. Rüyada göğsünden bir çınar yükseldiğini ve e, dağları ve ovaları kapladığını gördü. Bu çınar ağacının altında yetmiş iki milletin bir araya geldiğini gördü.
Ee, rüyayı gördükten sonra bu rüyayı Şeyh Edebali Hazretlerine anlattı. Şeyh Edebali Hazretleri de e, bilindiği üzere ona büyük bir devlet kuracağının müjdesini verdi. Çünkü rüyanın tabiri bu. Yani Osman Gazi'nin yapmış olduğu bu ilk muharebe çok büyük bir hayal kırıklığıyla, derin bir üzüntüyle sonuçlanmıştı. Zahiren çok kötü bir olay gibi görülüyordu. Ancak yaşanan bu olumsuz hadise onun Hak Teâlâ'ya çok daha içten ve samimi bir şekilde yönelmesine vesile oldu. Bununla alakalı pek çok mesaj ve anlam çıkarılabilir. Onlardan birkaç tanesi şu: Hak Teâlâ bir kulunun su nimetine kavuşmasını istediğinde o kuluna susuzluk hissi vererek onu suyun peşine düşürür. Bir kuluna rızık ihsan et, etmek istediğinde, rızık takdir ettiğinde o kuluna açlık hissi vererek onu rızkın peşine düşürür. Aynen bunun gibi de Hak Teâlâ bir mücahit kuluna kudret nimetini vereceği zaman ona acziyet ve zafiyet vererek onu düşmanlara karşı cihat konusunda kudret elde etme konusunda e, dua ve niyaza sevk ettirmek için acziyet ve zafiyet içerisine düşürür. Osman Gazi de cihat konusunda, gaza mevzusunda son derece zayıf ve aciz bir hale düşmüştü. Bu acziyet ve zafiyet içerisinde Hak Teâlâ'dan bu şekilde dua ve niyazlarda bulunması bu kadar büyük bir kudret elde etmesine vesile oldu. Kendi soyundan gelen Fatih Sultan Mehmet, Yavuz Sultan Selim, Kanuni, Murat Hüdavendigar gibi zatların işlemiş olduğu bütün hayırlardan o da hissedar. İşte Cenab-ı Hak kendi yolunda cihad eden o mücahit kuluna bu şekilde sahip çıktı. Tabiri caizse ona bu şekilde sahip çıktı. Bu olay Cenab-ı Hakk'ın El-Veli ismi şerifinin yansımalarından birisi. Bu büyük mücahit o tekfurlar karşısında tek başına kalmıştı. Zayıflık ve acizlik içerisinde tek başına kaldı. Tabiri caizse Cenab-ı Hak o güçlü kuvvetli bir yap, e, konumda bulunan kafirler karşısında tek başına kalan bu mücahit kuluna bu şekilde sahip çıktı. Nitekim bir ayet-i kerimede şöyle buyurulur.
Cenab-ı Hak sabredenlerle beraberdir ve cihad edenlerin yardımcısıdır. Doğrusunu Allah bilir.